Hepinize hepinize koskocaman merhaba arkadaşlar. Benim adım Hakan Eroğlu. Namı diğer NifuzKB. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Rise Online tarafından bomba bir bildiri paylaşıldı. Bunun hakkında sizlere küçük bir video çekmek istedim. Ve hemen bu bildiriye geçelim arkadaşlar. Hemen geçiyoruz. Şimdi O B S'miz neredeymiş? Buradaymış. Hemen ekranımızı veriyoruz ve bu bildiriyi sizlerle oku- okuyacağız arkadaşlar. Hemen. Hemen metnimizi okuyalım. Merhaba değerli oyuncularımız. Son günlerde bazı oyuncularımızın crash sorunu yaşadığını farkındayız. Bu konuyla ilgili çalışmalarımızın devam ettiğini sizlere bildirmek isteriz. Bu süre içerisinde yaşattığımız olumsuz oyun deneyimi için tüm oyuncularımızdan özür dileriz. Anlayış ve sabır sabrınız için teşekkür eder. İyi eğlenceler dileriz. Şimdi arkadaşlar bu yazı üzerine birazcık konuşalım sizinle. Günümüz bakın malum oyunda veya işte rakip oyunlarda diyelim. Böyle bir geri dönüş alamazsınız. Alsanız bile yapmacık bir geri dönüş olur bu. Ama gördüğünüz gibi bu bildiri saat bir buçukta, gece bir buçukta paylaşıldı. Belki çoğu oyuncunun görebileceği saatte değildi. Belki çoğumuz uyuyordu, uyuzdur malum. E, çoğumuz sahura kalkacağımızdan ötürü erken sahurumuzu yapıp yatıyoruzdur. Pardon, iftarımızı yapıp yatıyoruzdur sahur saatine kadar. Yani ben burada Rise Online yönetimine gerçekten çok teşekkür, e, teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum. Gece gece zaten bizleri du- <laughs> duygulandırdılar. Gurur, gurur duyduk kendileriyle. Discord'da da bu düşüncelerimizi kendilerine bildirdik. E, gerçekten bizi hak eden bir yönetim ile bu yola devam ettiğimizi gördük arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Kendilerine tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Keyifli oyunlar diliyorum herkese arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar cümleten. Bizler de gördüğünüz gibi çarımıza gelecek olursak küçük eklemeler yaptık. R sekiz Heavy Plate aldım. İki parça. Diğerleri aynı. Bunlar artı yedi idi arkadaşlar. Şu anki videolarımı e, artı yediler üzerinden yapıyordum. Yani tabiri caizse ezik çarla yapıyorduk arkadaşlar. Şimdi birazcık ezikten gene eziz de bir, bir tık terfi ettirdik çarımızı, öyle söyleyeyim. Çok yakın zamanda güzel upgrade'ler yapacağız. Güzel yükseltmeler olacak çarımızda. Bakalım bunu zaman gösterecek. Bu arada e, turnuvada ben de varım arkadaşlar. E, biliyorsunuz bir önceki videoda sizlerle paylaştım. Turnuvada da görüşürüz. Bu arada, bu arada Cuma günü olacak galiba turnuva. Akşamleyin olacak. Hakkımızda hayırlısı olsun diyelim. Kendinize cici bakın. Herkesi bekliyorum yayına. Rise Online World Twitch kanalını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bakalım <laughs> şamarlanacağız mı, şamar mı atacağız ama ben ilk turdan yenilmeyeceğimizi düşünüyorum. Hadi bakalım, Allah'a emanet. Ben de güzel bir video olsun diye bu videoyu sizlerle paylaştım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.